Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Uzun sap bağlamayla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizinle birçok dizide de söylenen Neşet Baba'dan, Neşet Ertaş'tan Ah Yalan Dünyada diyeceğiz arkadaşlar. Parça parça yapacağım arkadaşlar. Parçaları iyice ezberleyip bir sonraki parçaya geçiyorsunuz. Bu şekilde ilerleyerek daha sonra birleştirerek harika bir şekilde eseri çalabilirsiniz. Sizin çalabilme seviyenizde çalacağımı da unutmayın. Akordunuzu güzel bir uzun sap bağlama akordu yaptıysanız hangi tonda çekiyorsanız çekin önemli değil. Benimkiyle aynı olmasına gerek yok. Sesler aynı olmayabilir ama notalara aynı basın, sürelerini aynı yapın yeterli. Hadi derse geçelim arkadaşlar. Hemen dostlar re karar çalacağız. Bakın re karar, yani bitiş sesimiz re olacak. Siz aynı notalara, altta çalacağım aynı notalara basarak orta telde de çalacaksınız. Bu da sol karar olacak. Yani hem re karar hem de sol kararda eseri çalmış olacağız. Bakın alt telde hangi perdelere basıyorsam orta telde de o perdelere basarak çaldığımda sol karar, yani orta telden çalmış olacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Orta telden bir es aldık. Boş ses. Şimdi la si la sol sol fa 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 yapıyorum. Hiç süslemedim. Şimdi süslüyorum. Sonra la'ya üçüncü parmakla gel. Bir daha yapalım. La sol sol fa fa mi mi mi'ler mi bemol. Şimdi süsleyelim. La sol sol fa fa mi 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 mi. Bir daha yapıyorum. Şimdi birleştirelim. Süsleyerek. Süslemeden devam ediyorum. Es. Yani Es, fa, fa diyez, fa, mi, mi, re, re, mi, re, mi, fa. Sonra es, fa, fa diyez, fa, mi, mi, re, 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 re. Burada böyle. Şimdi süslüyorum.
Şimdi en baştan geliyorum süsleyerek. La si la sol sol fa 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 fa. La sol sol fa fa mi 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 mi. Fa fa diyez fa mi mi re re mi re mi fa. Fa fa diyez fa mi mi re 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 re. Sonra es sol fa sol fa sol fa mi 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 mi. Es fa mi fa mi fa mi re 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 re. Sonra es re mi fa sol la si do re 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 re. Yani alt telden de yapabilirim. Es, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, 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 re. Ya da en alt telden tamamını alt tellerde gidebiliriz. Sonra sözlere giriyor. Yani bakın do, re, mi bemol, yani perdenin bittiği yer hemen bitişiği şurası. Do, re, mi, mi, re, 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 es. Do, re, mi, mi, re, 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 re. Sonra es. Re, mi, re, do, do, si, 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 si. Es. Re, do, do, si, si, la, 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 la. Bu kadar burası da. Bir daha yapıyorum.
Yani başa dönmüş oluyor ondan sonra da. Bu kadar basit arkadaşlar. Ama size özel bir sihir göstereceğim. Çok özel. Bakın şimdi. Yani alt telde tuttuğumuz notanın en üstüne de basarsak, üstüne vurduk, üçüne de çok güzel bir melodi oluşturacak. Sonra bu şekilde de geliştirilebilir ama çalabileceğiniz ölçüde çalmış oldum. Şimdi gelin en baştan buraya kadar bir kez hem süslemeli hem de süslemesiz çalalım. La, si, la, sol, sol, fa, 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 es. La, sol, sol, fa, fa, mi, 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 es. Fa, fa diyez, fa, mi, mi, re, re, mi, re, mi, fa, es. Fa, fa diyez, fa, mi, mi, re, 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 es. Sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi, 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 es. Fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, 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 es. Sol, fa, sol, fa. Es, fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, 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 es, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, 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 do, re, mi, mi, re, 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 es, do, re, mi, mi, re, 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 es, re, mi, re, do, do, si, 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 es, re, do, do, si, si, la, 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 la. Başa döndü. La, si, la, la. Burada bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Çalabileceğiniz tarzda size öğretmiş oldum. Hadi çalın gari. Çalıp bana video atın. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. İşte güzel bir eseri daha bitirdik arkadaşlar. Parçaları iyice birleştirerek, ezberleyerek gidin. İlk önce ezberleyin, daha sonra birleştirin. Harika bir şekilde çalacağınızdan kuşkum yok. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.